Evet, şimdi Vuvuzella yapacağız. Afrika borazanı. Bu elimdeki söğüt ağacı. Söğüt ağacının tam su yürümüş hali, ilkbahar. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi ağacımızı evet, tam şimdi şu sürü yürümüş yerden başlıyoruz ağacımızı çıkartma. Evet. Şu an çıktı. Şimdi bunu hemen şeye getirmemiz lazım. Ve evet.
Evet. Şimdi buna bir tane altından ne yapıyoruz? Şuradan. Aslında eskiden çocukken biz bunu dikenle yapıyorduk ama bak şu anda kürdanla yaptık. Şimdi burada bunu bir de ses çıkaracak bize sipsi dediğimiz şey lazım. Bak. Şurada yine şey hali. Söğüt ağacının ince dalı. Evet. Şunu bakın çıktı. Şimdi bunu ötmesi için ne yapmamız lazım? İnceltmemiz lazım. Evet. İşte bu kadar. <laughs> Bunun daha büyüğünü de yapabiliriz. Tamam, kapat. Bak. Bak gördün mü şimdi? Şimdi bak. <laughs> Bu etmedi. Bak. Büyük. Tamam. Testten geç.